Karanlık bir gecede yıldızlara bakarken hiç düşündünüz mü? Evren neden var ya da neden buradayız? İnsanlık binlerce yıldır bu ve benzeri sorulara cevap arıyor. Ancak bazı sorular var ki ne kadar ilerlesek de çözümleri bir sır perdesi arkasında gizlenmeye devam ediyor. Bilincimizin derinliklerinden evrenin sonsuzluğuna kadar uzanan bu sorular bizi hem korkutuyor hem de büyülüyor. Bugün sizi insan aklının sınırlarını zorlayan, çözümü çok zor 5 sorunun peşine götürüyoruz. Hazırsanız bu eşsiz yolculuğa başlayalım. Evren neden var? Hiçlik daha kolay ve mantıklı değil mi? Eğer hiçbir şey olmasaydı, hiçbir şeyin açıklanmasına da gerek kalmazdı. Ama yine de buradayız, varız, evren var. Bilim, büyük patlama teorisiyle evrenin nasıl oluştuğunu açıklıyor. Ancak asıl soru, neden oluştu? Evren hiçlik yerine neden bir varlık alanı açtı? Bu soru sadece bilimsel değil, aynı zamanda varoluşsal bir muamma. Fizik yasalarının ötesinde bir düzen mi var, yoksa her şey anlamsız bir rastlantının sonucu mu? İnsanlık bu gizemi çözmeye çalışıyor. Ancak evrenin varlık sebebi cevaplanmayı bekleyen en büyük sorulardan biri olmaya devam ediyor. Bilincin kaynağı nedir? İnsanlar düşüncelerinin farkında, duygularını hissediyor ve çevresini anlamlandırabiliyor. Ancak bu farkındalığın kökeni nedir? Bilinç, her anımızı anlamlı kılan, kendimizi ve dünyayı algılamamızı sağlayan o eşsiz deneyimdir. Peki, bu karmaşık ve gizemli fenomen nereden geliyor? Beynimiz fiziksel bir organ, nöronlar, sinapslar ve elektrik sinyalleriyle çalışıyor. Ancak bilinç yalnızca bu fiziksel yapıların bir ürünü gibi görünmüyor. Bilim insanları beynin işleyişini inceleyerek bilinçle ilgili birçok teori geliştirdi. Fakat bilinç sadece fiziksel süreçlerle açıklanamayacak kadar soyut bir yapıya sahip. Zihinsel deneyimlerimizin derinliği, rüyalarımız, hayallerimiz ve duygularımız bilinç kavramını daha da karmaşık hale getiriyor. Bu sorunun cevabı sadece bilimi değil, felsefeyi de ilgilendiriyor. Bazıları bilinci fiziksel dünyanın ötesinde bir şey olarak görüyor. Belki de bilinç evrenin temel bir özelliği ya da varoluşun bir sonucu. Ama kesin olan şu ki bilincin kaynağı insanlık tarihinin en büyük bilmecelerinden biri olmaya devam ediyor. Bu gizemi çözmek yalnızca beynimizi değil, evreni ve varoluşumuzu da daha derinlemesine anlamamızı sağlayabilir. Kader mi, özgür irade mi? Hayatımızdaki seçimleri gerçekten biz mi yapıyoruz, yoksa her şey en başından belirlenmiş mi?
Günlük hayatımızda seçimler yaparken bu kararların tamamen bize ait olduğunu düşünürüz. Sabah kahvemizi nasıl içeceğimizden hayatımızı değiştiren büyük kararlara kadar her adımın özgür irademizle atıldığına inanırız. Ancak bu gerçekten doğru mu? Özgür irade, yaptığımız her seçimin kontrolünün tamamen bizde olduğunu savunur. Bizi biz yapan şeyin kendi kararlarımız olduğuna inanırız. Ancak bilimsel determinizm, evrenin her olayının bir neden-sonuç zinciri içinde işlediğini iddia eder. Eğer evrendeki her şey daha önceki bir olayın sonucuysa, bizim seçimlerimiz de bu zincirin bir parçası olabilir mi? Eğer bu doğruysa, özgür irade yalnızca bir yanılsamadan ibaret olabilir. Bu soru, insan varoluşunun temel taşlarından birini sorgulatıyor. Eğer seçimlerimiz önceden belirlenmişse, ahlaki sorumluluk, suç, erdem gibi kavramların anlamı ne olur? Biz gerçekten ne kadar özgürüz? Belki de özgür irade, kaosun içinde düzen arayan bir zihnin inancı ya da tam tersine evrenin karmaşasında bize sunulan en büyük armağan. Ancak bu sorunun cevabı hala bir sır perdesi arkasında bekliyor. Bu yüzden kader ve özgür irade hem bilim hem de felsefe için çözülemeyen bir bilmecedir. Matematik evrensel bir gerçeklik mi yoksa insan zihninin bir ürünü mü? Pi sayısı, altın oran ya da Fibonacci dizisi gibi kavramlar evrenin her köşesinde karşımıza çıkıyor. Peki, bunlar doğanın bir parçası mı yoksa biz mi bu düzeni görmeye çalışıyoruz? Eğer matematik bir icatsa bu kadar evrensel ve tutarlı olmayı nasıl başardı? Ama eğer bir keşifse doğa nasıl böylesine mükemmel bir matematiksel düzen içinde işliyor? Bu sorular matematiğin doğasına dair en büyük gizemlerden birini oluşturuyor. Belki matematik, varoluşun temel bir dili, evrenin işleyişini anlamamıza yardımcı olan bir anahtar. Ya da belki de yalnızca insan zihninin kaos içinde düzen bulma çabasının bir ürünü. Bu sorunun cevabı yalnızca matematiği değil, evreni ve insan zihninin kapasitesini de anlamamıza ışık tutabilir. Matematik, keşif mi, icat mı? Bu gizem hala çözülmeyi bekliyor. Ölümden sonra bizi ne bekliyor? Ruh diye bir şey gerçekten var mı? Yoksa ölümle birlikte her şey sona mı eriyor? İnsanlık tarihinin en büyük sorularından biri olan bu mesele, yalnızca bilimsel değil, aynı zamanda derin bir felsefi ve dini bilmece.
Dinler ruhun ölümsüz olduğunu ve ölümden sonra bir yolculuğa çıktığını savunurken bilim bu konuda kesin bir cevap veremiyor. Kimileri için bu, yaşamın anlamını aramaya yönelik bir inanç meselesi, kimileri için ise çözülmemiş bir sır. Ölüm gerçekten bir son mu yoksa başka bir başlangıcın kapısı mı? Belki de bu sorunun cevabı insanlığın en büyük gizemlerinden birine ışık tutabilir. Ancak şu an için ölüm, insanlığın zihinlerinde hem korku hem de merak uyandırmaya devam ediyor. Hayatı, evreni ve insanlığı anlamaya çalışırken karşılaştığımız bu büyük sorular, belki de insan olmanın en güzel yanını, merak duygusunu ortaya çıkarıyor. Bu sorulara bugün kesin bir cevap bulamasak da birlikte düşünmek ve keşfetmek bizi her zaman daha ileriye taşıyacak. Eğer siz de bu yolculuğumuzdan keyif aldıysanız, videomuzu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve gelecekteki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni sorular ve keşiflerde buluşmak dileğiyle.